Evin içinde olmaz bu.
Anne yedi altı yeniyor beni.
Anneciğim hadi o zaman başlıyoruz. Bana bakın bakalım. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Önce hele boyumuzu da söyledik.
Aynen arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misin?
Keyifler nasıl? Bizi bugün çok güzel bir gün bekliyor. Aslında bizi değil, tamamen bugün Efe'nin günü. Neden derseniz Efe, Efe'nin oyuncak günlüğünde tam olarak <laughs> bir milyon olduk arkadaşlar.
Bir milyon.
O yüzden bugün Efe'ye bir sürprizimiz var.
Anne ötesi var.
Evet.
Ötesi var.
Efe, düşünüyor musun?
Yaşasın.
Yaşasın mı? Anneciğim, Emir ama Emir abiye sürpriz. Emir abinin sürprizi diyorum, senin değil. Tamam o zaman. <laughs> Efe, bugün alışveriş merkezine gidiyoruz. Sana beş parça şey hediye veriyorum. beş parça. Bak bunun içinde, beş parçanın içinde istediğin gibi yemek olabilir. İstediğin oyuncak olabilir. İstediğin kıyafet olabilir.
Aa.
Markette sınırsız istediklerini alabilirsin.
Yapma.
Seçmek senin elinde. Tamam mı? O zaman ne yapalım artık? Bir güzelce haz- hazırlanalım da Tubi'nin gelmesini bekleyelim mi?
Başlıyorum. Biz de o sırada futbol oynuyoruz.
Tamam o zaman. Hayır, koşuyorsunuz hadi. Başlıyorum. Emir sen çok güzel olmuşsun. Abi nerede?
Burada.
Üstünü mü giyiniyor abi?
Anne ben Anne.
Tamam giymiyorum, bekliyorum, hadi gel sen de. Hala bitmedi mi?
Anne hazırlandım.
Bakayım.
Anne ben hazırlandım.
Oo, oo, sen de çok yakışıklı olmuşsun Efe.
Anne ben hazırlandım. Anne ben yoğurdum.
Tamam hadi ikiniz de olduysanız hadi çıkalım artık. Teyzen gelmiştir. Yapacağımız bir şey var mı?
Yok.
Emin misin?
Ben evime gidiyorum.
Her şey tamam mı? Ha? Efe oradan inmeyeceğiz, asansörle ineceğiz. Bekle. Emir bakayım. Her şey tamam. Efe gel bakayım. Her şey tamam mı? Okey. Okey. Aa, e niye geldin?
Geldim.
E çaldıracaktın bizi, biz inecektik.
Ne yapıyorsun? E tamam ne yapalım siz inin beraber.
Sevindi.
Efe gel beraber inelim.
Ha?
İniyoruz aşağıda bekliyorum.
Yok ben buradan ineceğim.
Tamam bekleyin bir dakika, ayakkabımı giyeyim. Da yahu ben böyle gelecek halim yok ya, bekleyeyim mi ya?
Tamam. Emir gel beraber gidelim biz. Niye?
Teyze sen inecek misin?
Arabayı park etmezdim bilseydim. Gel bakalım.
Hadi yine siz, ben geleyim, arabasını alıp gelirim şimdi.
Tamam hadi gel biz inelim. Efe sen gittin mi? Ha Efe gitti bile ya. Ha?
Karar verdin mi ne yapacağına? Ne alacağına karar vermedin mi hala? Abla beş tane mi hakkı vardı?
Bir tane,
Beş.
Ha?
Beş.
Hadi bakalım neler karar alacak.
bir tane de
Araç geliyor kenara.
Sen ne dedin Efe, duymadım.
bir tane de Emir'in hakkı var, o da altı.
Hayır.
Emir'in hakkını nereden çıkarttın?
Eğer Emir'e hak istiyorsan bir tane kardeşin için hakkından vazgeç.
Ben altı tane hakkım var.
Efe hayır. Vazgeçerim hepsinden. Bak teyzen yarış yapıyor.
Bakalım kim geçecek? Hadi abla Efe ile yarış.
Yuvarlanırım ben be.
<laughs>
Ha?
Ne anne?
Şimdi sen de yarışalım.
Bak bekle bir dakika. Abla biraz daha git, yarışın hadi. Dur bekle bir dakika, araba geçsin.
Böyle geçelim.
Araba geçsin bekle.
Ama bu tur iki dakika.
Hayır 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 hayır, mont açmak yok, hayır.
Böyle kal.
Hayır dedim. Araba geçiyor. Tamam. Hazır mısın? Bekle. Abla koş. Başla. Ablamı geçersen. Hadi bir hak daha. Vallahi de geçti. <laughs> Helal sana. Evet, tebrik ederim anne. Hadi yürü, onlar gidiyorlar. Yürü yürü, koş koş koş. Senin yavru kurt burada. Ha? <laughs> Beslesene onu birazcık.
Tamam.
<laughs> Neden? Sağlam mı?
Evet.
Ha?
Evet.
İyi. O zaman haydi yolculuk başlasın.
Evet.
Başlasın.
Eyvah yandık, ben size diyeyim. Mükemmel bir trafik bizi bekliyor.
Annem babam dedi.
Haberiniz olsun.
Anne bebe olsun.
Anneciğim vallahi hemen gidemeyeceğiz gibi. Çık yaptım geldi. Aynı teyzeninkilere benzemedi.
Ya ya tabii tabii. Ha tabii.
Anne daddy.
Baksana trafiği yok ettim ya, görmüyor musun?
<laughs>
Anne daddy.
Efe, uyuma stilini mi değiştirdin anneciğim?
Ne yaptı Efe, uyudu mu yine?
Hiç anlamadım. Efe?
Ya Efe ya.
Efe. Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı. Aa, uyumamış, gıdıklanıyor. Efe karar verdin mi? Ha?
Ya tamam zorlamayın, vereceğim kararımı da.
Efe bak, iftara az kaldı.
Anne daddy.
Ben öyle elli saat dolaşamam, haberin olsun.
Gireyim içeri, girelim içeri. Ona göre yapacağım.
İyi. Haydi girelim o zaman. Otoparkta sıra var. Çek. Bugün de kararlı mısın abla?
Ne yapayım daha, kaçayım mı istiyorsun yine? Allah Allah.
Ya bir kere kaçsan ne olur ya bak.
Rahat bırak beni kızım ya.
Bak bekleyin diyor bak. Abla bir kere ne olur ya. Açılmıyor. <laughs>
Takılmış abi.
Kaçamadık. Bugün de kaçamadık. Çek.
Tek.
Otoparkta drift yapıyoruz. Çek.
Ha tabii. Park ediyor ama drift yapıyor de.
Fark edemeyeceksin gene, ona ne şüphe.
Ya ne zaman park edemedim der o.
Bak şimdi.
Anne sen de yalan söyleme ya.
<gasps> Annelere yalancı denir mi?
Oh no.
Ay!
Numara yapma demek istedi.
Numara yapma.
<laughs>
Aa, bir hakkını aldım.
Allah.
Bir, bitti demeyecekti.
Gitti evladı.
Park yeri arıyoruz. Çek.
Çek.
<laughs>
İşte bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın.
Şimdi nasıl giremiyoruz? Çek.
Efe vallahi tek seferde girdi ya.
Ya siz beni ne sandınız? Ama sen oradan inemezsin.
Bak dedim bak.
<laughs>
Ben de burada kalırım arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Anne Emir otoparkı çek.
Hadi inelim artık, o öbür taraftan yürüyün.
Şimdi A V M'ye giriş yaptık. Karar. Abla karar vermedi hala. Vaz mı geçsek abla? Karar veren, her karar vermediği dakikada bir tane eksiltsek mi?
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Tamam o zaman karar ver, ne yapıyoruz?
Şimdi kıyafet, şimdi kıyafet alacağım.
bir milyon kutlaması için. Kıyafet istiyor. O zaman şu yirmi üç Nisan olayını halledelim, yürüyün.
Tamam bakalım.
Bu da ne?
Oh no!
Efe?
Ne?
Nedir bu? İnanmıyorum. E, herkes bir şey oynuyor. Yürü bakayım şu taraftan, yürü.
Tabletler.
Herkes bro. Efe bu hangi karakterdi?
Benim. Ama tabletlerin hepsi dolu.
Ha? Evet anneciğim. Hepsi dolu buranın. Ya karakterler çok güzel değil mi ama?
Brawl Stars mı?
Evet hepsi oynuyor.
Turnuva gibi mi acaba?
Bilmiyorum ki. Bakalım mı ablalara bir? Hadi gel yürü. Kolay gelsin. E, arka, çocukların hepsi şu an aynı yarışta falan mı? Kendi kendilerine oynuyorlar. Anladım. Yok yarış yokmuş. O zaman bir ara gelir bakarız, tamam mı?
Ya benim onu.
Anneciğim şu an yok ya ama.
Birisi birisi bu olsun. Hayır.
Birisi boş mu? Hani?
Birisi olsun.
Yok ki annem, her yer dolu. Baksana. Her yer dolu. Boş yok ki.
Abla sıra.
Sıra varmış teyzesi. beş dakika sürüyormuş. Her oyun.
Bekleyelim mi?
Bekleyelim mi?
Ama zaten sizin oyunlarınızda oynuyorlar. Sen kendin oynayabiliyorsun ki istese.
Bekleyelim mi?
Ha?
Bekleyelim mi?
Bekleyelim mi?
O zaman bak şöyle yapalım. Ee, önce şu şey şuraya gidelim, şu shop'a gidelim. Tamam mı? Oradan da bakacağını bak, o sırada daha zaten burada kalabalık da gider. Sana da sıra gelmiş olur. Mantıklı değil mi?
Olur. Daha ama daha çok süre olursa.
Evet bana buraya bana.
İstemiyor. Neyse hadi yürü sıraya. Yapacak bir şey yok, yürü. Bugün senin günün, ne dersen o. Bir hakkını burada kullanmış oldun. Beş dakika sonra sana sıra geliyormuş, tamam mı? İki kişi kalkıyor gibi. Bundan sonraki sıra sana gelecek. Ha bak boş ver, boş yer var orada. Koş koş koş. Abla size alırım diyor. Leon'un yanında oturacaksın Efe. Hadi başla bakalım. Bildiğin herkes kapışmada şu anda Efe.
Ben bunları yapacağım.
He?
Bunları yapacağım.
Hadi görevini tamamla. beş dakikan var sadece, anlaştık mı? Emir gel abinin yanına. Emir. Gel.
Gel annem gel. Maskeyi de çıkardı. Gel. Ver. Gel tamam. Diyor Efe.
Anne bu, bu, bu karakter bende yok. Zaten bütün karakterler yok.
Bu karakter hangisi?
Belli.
Bella mı?
Bel bel.
Bel. Ben bunu bilmiyorum hiç. Ama şu dev olanı biliyorum Efe.
Ne o?
Leon'la bir poz ister misiniz beyefendi? O zaman oyun bitsin. Bir tane hatıra pozu çekilelim. Gel Leon'un yanına otur. Ha. Otur oraya. Leon'la mı oturdun annem? <laughs>
Tamam.
Haydi yürü. Buraya bırak anneciğim ister. Ha, bak arkadaşa ver sıranı sal. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım.
Anne bazı hesaplarda fake var.
Sıramızı savdık biz. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ta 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 tam. Hadi yürüyün. Şimdi karar ver bakalım buradan ne istiyorsun? Birinci hakkın bitti biliyorsun.
Bak, bakacağım şimdi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Brawl Stars etkinliği çok değişik olmadı mı?
Evet, hiç beklemiyorduk. Efe sana bir şey itiraf edeyim mi? Geçenlerde biz buraya geldiğimizde ben gördüm anneciğim aslında. Hatta çok üzüldüm sen yanımda değilsin diye ama iyi ki bugün gördün, çok mutlu oldum.
Evet.
Şimdi bir şeyler seçme vakti. Ne o?
Fenerbahçe çizgisi ne diyor?
elli iki adet kart. Fenerbahçe kart takımının hepsi.
Fenerbahçe. Takımın hepsi. Bunu sonra bakacağım.
İyi düşün bak. Kararını ona göre ver, tamam mı?
Burada Galatasaray'ın da var.
Evet, burada o da var. Biraz daha bakın bence, hemen karar verme. De bir şey daha var Efe.
Bu ne?
Burada üç yüz altmış beş FIFA yazıyor.
Ya bu ne?
Yanlış anlamadıysam burada da bayağı kart var. Efsanevi kartlar çıkabilir.
Kaç?
Ama onun içinde az var. Biraz bakınalım mı biz?
O üç yüz herhalde.
Hayır, üç yüz değil, otuz altı kart diyor.
otuz altı falan.
Bir bakınalım önce. Nerede? E nerede?
Bunlara bak. Tuşuna bastım.
Siren sesi gibi.
Tamam sus tamam. Tamam tamam.
Kaç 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 kaç.
Çok güzel değil mi?
Tamam tamam, sen de eksik kalmadın. Anneciğim hala bir şey bulamadın. Bu ne?
Tamam tamam gidiyoruz şimdi.
Biniliyor herhalde üstüne, bilemedi. Bunu tutma yerlerini mi kırmışlar? Ay kaçalım, yürüyün. Biz kırmadık, kaçalım, bize patlamasın.
Ay kötü çıkarıyor.
Yürü yürü yürü.
Çek Allah.
Buldum de artık ne olur. Ha?
Buldun mu bir şey?
Buldun mu?
Hala mı bulamadın?
Galiba kartları alacağım.
Hadi yürü koş hemen getir.
Hangi kart? Fenerbahçe mi? Al. Oo, hadi bakalım tamam.
Hadi koş.
Bakayım, bakayım yazıyor mu içinde? elli iki adet. O şu kart. Sor, sor annene.
İçinde daha fazla olur herhalde.
Bak bunda ne? Hayır anneciğim, bunda toplamda otuz altı kart diyor.
Ha, o zaman bu.
Ya.
Bunu.
Tamam, bunu alıyoruz.
Tamam.
Bir ikinci hakkında kullandın. Tamam mıdır? Aldınız mı?
Aldık.
Şimdi nereye?
Anne arabaya bak.
Oo.
Markete.
Şimdi markete mi? Hadi bakalım, abur cubur yiyecek vakti. Meryem bak, bu videoyu izlediğinde de göreceksin kendini. <laughs> Tamam, rica ederiz.
Şey, Meryem videoda gözükürse sıkıntı olur mu sizin için?
Bay bay Meryem.
İzin vermezseniz koymam.
Ne yapıyor? O ne?
Teklif var.
Çok merak ettim ne çıkacak. Sticker mı çıktı?
Bu ne?
Bunlar ne? Efe bunları eve bırak çünkü bunlar çok değişik. Ne dersin?
Oyuncuların adları yazıyor.
Yürü yürü teyzenin yanına.
Nerede anne?
Efe? Ramazan. Aa, bir dakika, burası değil o zaman, arka tarafı asıl.
Aa.
Yo, arkadan hiç görünmüyormuş bizim Ramazan davulcusu. Efe bak sana ne alabiliriz biliyor musun? Deve. Çok.
Anne deve üç metre.
Ha?
Deve üç metre anne bak.
Bakayım.
Benim, benim tek buram burası.
Gel yürü gel.
O bu kadar, deve bu kadar.
Evet biraz büyük. Hadi gel gel gel, Emir durmuyor. Abla bugün bir milyona özel ne almalı Efe?
Bir milyon özel mi?
Evet.
Pastırma.
Kaju.
Ya.
<laughs>
Kaju.
<laughs> Ne pastırması ya?
Kaju kaju. Kaju almalıyım.
<laughs> Hadi istediğini almaya gidelim.
Anne kaju.
Bakalım şu garibana da bir şey alın yeter artık, çok sıkıldı.
Ben bisiklet alırım o zaman.
Ay itemiyorum. Emir, bunu alsana be.
Neyi?
Bunun siyah saçlısını bulup bana alsana.
Ben kitap kitap alacağım.
Kitap mı? Kitap alacakmış abla, gel bu tarafa.
Vay, çok cool. <laughs> Hadi gel bakalım bizde neler var. Koş.
Aa, çok güzel kitaplar var ama. Emir'e de bir tane versenize baksın.
Emir.
Emir bak.
Emir bak kitaplara.
Aa, bak bakalım. İstemedi. Efe sen buldun mu?
Hangisinden?
Neyden?
Bu bizde var mı?
Var bu bizde var.
Gel hadi kalk.
Neyi seçtin? Abla. Üçüncü hakkını da seçti. Esrarengiz Kasaba.
Gel teyze diyor. Tamam onu da seçtim.
Anne onun çizgi filmi
Tamam.
Hadi bakalım gel.
var, kitabı bu.
Hadi yürüyün o zaman. Son iki hak Efe.
Bunu alalım.
Efe bence bir hakkını yemeğe sakla ya, değil mi?
Vallahi aynen, biterse eve. Ben av.
Tamam şimdi o zaman şeye gidelim.
Buradaki hakkını bitirdin mi?
Kıyafet.
Ha, bir de kıyafet diyor.
Oo.
O zaman buradan çıkıyoruz.
Allah Emir nereye gitti?
Orada hadi yürüyün çıkalım buradan. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gel. Emir gel, başka oyuncakçıya gidelim gel.
<laughs> Emir gel. Emir niye koşuyorsun? Bak Emir'e bak nasıl bakıyor bak. Çağır abi de, abi de. Seslen abiye. Abisi koşma gel. Ha girdi. Haydi bakalım. Ödüm patladı ya. Beyaz gömleğimiz hazır. Siyah pantolon tamam. Buldunuz mu?
Siyah papyon da bulduk.
E hadi Efe, tamam mı isteklerin? Kıyafet de oldu mu?
İsteğe bak ya.
Hadi o zaman kasaya abla. Süpersin, hadi yürü. O ne Efe? Bunu da mı? Efe anneciğim. Koş koş yürü teyzeye yürü. Teyzen de geliyor. Efe. Efe nerede ha? Efe bir şey diyeceğim. Son isteğini yemekte mi kullanıyorsun, herhangi bir şeyde mi? Yemekte mi? Hadi gidiyoruz o zaman. Hadi yürüyün. Arkadaşlar ben iftarı açtım ama Tubi ile Efe daha yeni geliyor. Bakın neredeler? Bakar mısınız? Daha yeni geliyorlar. <laughs> Hoş geldiniz. Ne oldu?
O kadar çok sıra vardı ki.
Vallahi ya. Ben bitirdim sadece. Seninkiyle teyzeninki duruyor. Hadi oturun. Afiyet olsun gençler. Allah kabul etsin.
Bitmeyen sıra yapmışlar.
Çok çok kalabalık
Bitmiyor.
Yani Burger King.
ama gerçekten.
Burger King'in önünü sana anlatamayız yani. Var ya, ana baba günüydü. Biz Sbarro'ya geçtik o yüzden.
Demek ki en şanslı benim. Ben herkesinkini bir nevi hallettim. Bir kaldı Efe'ninki. Efe. Orucunu mu açıyorsun anneciğim?
Orucum yok yani.
Efe, bir milyon o kişiye abone sayısına ulaşmak nasıl bir duygu? He?
Çok iyi. Her istediğimi yapıyorlar. Ne güzel. Oh.
<laughs> Arkadaşlar Efe'yi mutlu etmeye çalıştık. Bugün onun günüydü çünkü. Bugünlük bizden.
Ama en sondaki zorunluydu biraz. yirmi üç Nisan.
Ama senin için de o da. Gene senin için yapıldı. Bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.